Hey, herkese merhaba kıymetli dostlar. Bugün yeni bir Binding of Isaac Repentance Plus bölümüyle beraberiz. Ve bugün Judas oynuyoruz. Neden Judas oynuyoruz? Çünkü Greed'de çok basit Judas oynamak. O yüzden başka bir sebebi yok. Judas neden basit? Çünkü Book of Belial isimli bir eşya ile başlıyor biliyorsunuz ki. Ve bu eşya yani sizi çok iyi yerlere getirebilir. Nasıl getirebilir? Bomba. 5 tane bomba. Mantıklı mı? Mantıksız gibi geldi ya. Ben bunu rollerim gibi. Bu şeyle ne denir? Book of Belial'ı aynı odada birden fazla basabildiğiniz için absürt can değerlerine ulaşıyorsunuz. Normal olarak. Olması gerektiği gibi. Şey alacağım burada. Bir planım var. Plana sadık kalın. Plana sadık mısın? Hadi. Çok iyi. %15 şanslı olması kötü tabii de. Plana sadık kalın beyler. Sen patlamadın mı gerçekten ya? Şuna biraz can vereceğim. Buradan beleş bir devil eşyası alamayız mı ya? <clears throat> Çok alırız gibi hissettim ben ama. Yani bu kadar saçma çıkacağını nereden bilebilirim ben eşyanın dostlar. Maalesef. Şunu da kırmak istiyordum. Amacım buydu aslında. Tamam. Başlayabiliriz. Güzel başlangıç sayılır. O itemi de rollarız şununla. Bakın kitabı bastınız. Aynı odadayım. Çıkmadan bu kitabı birden fazla defa basacağım ve hasarım çok olacak. İşte bu. İşte bu. Amaç işte bu. Şunu bir öldürebilirsem. Hı, tamam. Bak. 10 hasar. Bir tane bile hasar eşyam yokken. Judas'tan başka kişiyle bunu yapamazsınız. Kişi. Judas bir felsefedir dostlar. Yani çok patlatmayın kendinizi. Teröristler. Allah'ım. Merhaba olmayan ülke. Hı. Tamam.
Güzel. İlk katı rahat hallediyoruz. Biraz can bulabilirsek Judas'la herhangi bir sıkıntımız bulunmamaktadır yani. Sen yine mi buradasın? Ben bu adama iltim biraz. Kafanı atsana, bir şey yap. At kafanı at. Aferin. Dingle var bir tane de. Cücü. Allah, duvardan geçti. Taştan. Nasıl olabilir? Gördünüz, kaydı var. Şuna da basalım. Erkekliğin şanındandır. Hop. Ankara Messi yapacağız biraz. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Tamam. Güzel hallettik. Devil'a girmeyeceğiz çünkü canım yok. Azı gitti, çoğu kaldı. Şunu alsam mı? Alayım hadi. Para bitti zaten. Çok hızlı bitti para. <laughs> Şundan alayım birkaç tane. İndirimli anahtar. Şunu alayım. Birthright mı? İtemlere bak, çok iyi. Neymiş şeyim? Aa, çok iyiymiş. Keşke alabilseydim. Neyse. Alamıyorum. Üzerine bir aktif eşya daha tutabiliyorduk. Alabilseydik. Yani belki... Gerçi 15 lira nereden bulayım ki? Gizli oda arayalım. Belki gizli odada vardır. 15 lira. Yuh. Yani. Şurada falan olabilir mi? Yok. Ya tüm bombaları böyle piç ettik. Güzel itemleri de kaybettik. Üzüldüm. Birthright çok iyiymiş çünkü Judas'ın. Doğum hakkı. Scorpio Common Cold. Aa, burada da seçim yapabiliyorum. Wow. Yani ver Torn Photo'yu ver. Burada ne yapayım? Scorpio Common Cold. Bu %25 şansla Poison Tear atıyor. Bu %100 şansla. Niye onu alayım? Azı gitti, çoğu kaldı. Burada ne var? Meat. Güzel. Şuraya girip çıkalım.
Manasız bir giriş çıkış oldu. Şurada bedava 1 lira veriyor. Kabul ediyorum. Tamam, bu da can. Tamam, bu kat da böyle oldu. Güzel. Hasarımız yerinde. Tear rate'imiz yerine geliyor. Zehirli tear'larım var. Epey iyi. Epey iyi. Tamam. Yani bu Greed modda bir sıkıntı var ya. Bir sıkıcı ya abi. Bilmiyorum. Sanki daha canlandırılabilir gibi. Ama hastası var beyler. Bunu oynamayı seviyor. Adam diyor ki ben Greed'den başka bir şey oynamam. Şey gibi. LoL'deki Aram gibi. Ya LoL'deki Aram'ı seviyorum. Severdim yani. Seni severdim. Ama bu şeyi sevemiyorum ya. Greed'i. Gerçi bazen de çok keyifli olabiliyor. Ama çok güçlü olmanız lazım işte. <clears throat> Çok güçlü olmazsanız eğlenceli olmuyor abi. Birthright'ı kaybettim. Çok üzüldüm mesela. Duygusal bir şey de var. Test de var aslında burada. Ne kadar açgözlüsün testi. Hadi. İki tane pin. Önemi yok. Biri ölmüş zaten. Şuna da basayım. Sen geri mi bu geldin? İntikam. Hayır. Paralarımı bırak. Paralarımı çaldı. Orospu çocuğu. Paralarımı çaldı. Allah'ım. İşte bu. <laughs> Teşekkür ederim. Teşekkürler dünya. Evet, Sacred Heart. Tamam. Bak yavaş yavaş bir kendine geliyor oyun. Fark ettiniz mi? Canımı arttırayım şöyle. Gidiyorum ben bu kattan. Haydi. Sacred Heart. Aslında normal. Gerçi Greed'de de bağırmazsın herhalde de. Mesela burada bir bağırıp "Oha beyler Sacred Heart" falan demek gerekiyor mu acaba? Bilemiyorum. Sülfürik asit. Bu ne? Hadi ver şunu. Bu ne? Can var. Bu ne? Damage. Can, damage. Can, damage, damage. Erkeğim çünkü. Bakalım Glass Eye güzel. Damage. Full damage bizim işimiz abi. Tamam. Damage'ime bak. 1000.
Şey yapabiliyorsunuz. Sülfürik asitle. Bilmiyorsanız. Taşları falan kırabiliyorsunuz. Bak. Yani tabii gizli odaları da açıyor bu. Secret room'ları da açıyor. Nerede acaba bizimkisi? Şuraya da bakacağım, yoksa aşağıda. Zehirli olduğunu anlaşılmıyor da rengi. Neyse ya. Merhaba olmayan dünya. Tamam ya. Bitti. Mesela şu an bitti. Geri kalan tüm paramızı gidip grid donasyon makinesi atabiliriz. Değil mi? Evet. Ama oyunu nasıl kıracağız o zaman? Oyunu kırmak gibi hedefimiz var ya. 28 hasarım var. Beyler. Yani. İdealleri olan birisi miyiz yoksa gerçek bir açgözlü müyüz? Hı? Seçimini yap. Neden hasar yedim ben? Damage'e baksana abi. Kaç oldu? 32. Bir de homing falan mevzusu var. Bir angel daha. Jesus Jews. Anahtarım yok. Hiçbir şeyim yok. Bombam yok. Giriyoruz çıkıyoruz öyle de. Neyse. Burada alacak bir şey var mıydı? Hadi. İndirimli devam edelim. Minimaş. Minimaş da iyi de. Durumumuz yok. Varmış durumumuz aslında. Ya sonra çok iyi bir şey gelirse? İyi bir şey geldi ve alamıyoruz. İşte bundan bahsediyorum. Neyse çok hızlıyız. Çok hızlıyız. Tamam şurada. Tamam. Hop. Hop. Seni severdim. Tamam. Bu deliğe atlıyoruz. Ben bu deliğe atlarım. Evet bakalım. Halo. Burada E. Ha, bu daha iyi. İyi ki. Bir tane Soul Heart az veriyor ama zaten Soul Heart'a çok ihtiyacım yok. Tamam. Başlıyoruz mevzuya. <clears throat> Zaten büyük damage adam olmuş bir durumdayız. Şuna bak. Bir de homing. <laughs> Boynumda seni severdim.
Büyük damage adam. Şu küçük küçük şeylere de bir tane bu tier'dan atmak çok koyuyor ya. Şu örümceklere bir tane tier'ım boşa gidiyor ya. Çok hızlıyım zaten. Drift yapıyorum. Binding of Isaac'in Mona Lisa'sı. Bak hop. Aa, işte bu. Tak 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 tak. Mona Lisa. Merhaba olmayan dünya. YouTube'da bir tane video izledim. Cille ile ilgili. Cille'yi belki biliyorsunuzdur. Level'a girerim artık. Bunu almayacağım bu arada, biliyorsunuz değil mi? Benim burada hiçbir şey almayacağım ustalar anladı bile. Ustalar çoktan anladı. Benim burada alacak hiçbir şeyim yok. Haydi görüşürüz olmayan dünya. Bir şey deneyeyim. Secret Room'a bakalım. Belki içeride Rock Bottom vardır ve hayatımız kurtulur. Ha? Olamaz mı? Aa, ben şu taşları kırabilirim. Evet. Kır. Ha. Taşları kırabilirim. Manasız. Şundan ver bir tane. Teşekkürler. Haydi gidelim. Aa, şuraya bakmadık. Aa, tamam. Drifting baby. Çok hızlı bir greed run oldu. Bu ne böyle? Neyimiz var? Anlamsız itemler. Ama sanki şu örümcek daha anlamsız gibi hissettirdi. Burada damage var. Her zaman damage. Burada neyimiz var? Black Candle. Tercih etmiyorum. Kalp. Mavisini alayım. Bu Tears. Artı range. Güzel iş. Bunu almam gibi. Fire rate mi? God damn, ver tabii ki dostum. 5.5. Tamam. Sonsuz bir güç ve hareket ettirilemeyen bir cisim karşılaşsa ne olur? Bilmem. Hiç rastlamadım. <laughs> Anamızın donu çıktı buradan da. Neyse. Kötü esprimi kendime saklayayım. Çok kötü bir şey geldi aklıma. Espri. Espri. Kendi patlatan kamikazeler var burada. Book of Belial'ı bastım. Tamam.
Allah Allah. Lan kimsiniz lan siz? Oğlum benim 35 damage'im var. Canımı yaktınız ya. Ben de sizin canınızı yakacağım. Öl. Ölmeni emrediyorum. Senin de. <laughs> Bu ne? Basit işler. Devil. Pentagram hasardır. Yani aslında Bloody Lust da iyi de. Hadi alacağım. Pentagram hasardır. Her türlü hasara ihtiyacımız var. Span olduk bir de. Tears down. Yapma işte onu. Dostum cehenneme git ya. Neyse şunu kıralım. Hadi kırıl artık. Tamam. Bomba. Daha çok bomba. İyi ben gideyim. Haydi. Bunlar ne merak ederim. Aa işte bu aradığım bir şey. Two of Diamonds mı? Burada para var. Two of Diamonds mı? Bombayla şunları patlatacağım. Umarım çok güzel bir eşya çıkmaz. Her türlü paraya ihtiyacımız var dostlar. En küçük eşyaya bile ihtiyacımız var. En küçük altına. Çünkü Two of Diamonds basacağız. Ve götleri patlatacağız. İşte bu. Zaten chest'teyiz. Aç hadi. Aç kafanı. Tamam biraz şarjımızı saklayabiliriz boss savaşına. Mantıklı olabilir. Şarj saklamak. Basmayacağım daha fazla. Yeterli zaten. 42 hasarım var. Daha bassam ne basmasam ne. Hadi. Haydi haydi haydi. Haydi. Aferin size. Bana vurdunuz ya siz. Sen niye yaşıyorsun öyle?
Ne var burada? <clears throat> Bakıyorum şöyle bir. Damage var. Bir tane onu görüyorum. Damage neden bu kadar önemli? Çünkü çarpanımız fazla. O yüzden bol bol alıyorum. Paraları topla çocuk. Markette dur bakalım. Aa, burada şu çok iyi olacaktır. Onu söyleyebilirim yani. Onun çok iyi olacağını. Bir tane boss çıktı. Nereye gitti dostum? Şunları patlatmak mantıklı olacak. Para paradır. Ne? Tamam, buradaymış. Para var mı? Strength. Tamam, bunu alırız giderken. Şuraya da bak. Gerçekten şu an 54 liram var. Bastığımda 99. Şunu alayım. Can alayım. Tamam, daha fazla bir şey almayayım. Bu parayı da şeye basmaya çalışırız. Alabildiğince grid donasyon makinesine. Hı? Mantıklı bence. Bence gayet mantıklı. Bunlar nedir? Para, cart curt. Daha çok para. Bu kadar şey almaz makine de. Büyük ihtimalle parayı iyi alırsa. Tamam, let's go. İki defa kitabı basacağız. Ve car battery var. Yani 4 defa basmak anlamına geliyor. Bakalım hasarımız kaç olacak. Sen niye buradasın oğlum? Nereden düştün? Keeper yok mu? Tamam, geldik. 1, 2, 3. 72 hasar. Tamam, sadece böyle duracağız büyük ihtimalle. Şuna baksana abi. 72 hasar. Yalnız az vuruyor ha. 72 hasar. Daha çok vurması gerekmez miydi 72 hasar? Tear rate'im de iyi. Yani biraz sıkıcı oluyor. Ama gerçi sıkıcı değil ya. 72 72. Şöyle vurmak iyi.
Can basma oğlum kendine. Gel oğlum. Hop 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 hop. Oh, bir sürü de para basacağız makineye. Çok iyi ya. Çok güzel, değerli bir an oldu. Katkısı büyük. Sacred Heart baba hayatımızı değiştirdi ya. Helal olsun. Tamam. My Shadow açıldı. Güzel item galiba bu. Öyle hatırlıyorum. Hadi paramın hepsini al. Paramın da hepsini aldı. Çok iyi. Bana kupon çıktı. İnanılmaz. Evet dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Güzel bir andı. Bence beğeniyi hak ettiğini düşünüyorum. Yorum yapmayı unutmayın. Eğer yorum yapacak bir şey buluyorsanız tabii. Ve daha da çok beğendiyseniz ben bunu sürekli izlerim falan cart curt diyorsanız abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Haydi hoşçakalın. Bye.